Evet. Gezelim, eğlenelim, gülelim.
Şimdi birinci resmi şuraya verir misin istersen?
Yok, öyle değil.
Ha.
Otelden izledim de oradan çıktı.
Adım Birsen Çeken, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Grafik Tasarım Bölüm Başkanıyım. Profesör olarak görev yapıyorum. Bu e, ikinci e, Cide Çalıştayı'na e, Ziver Bey ve Aynur Hanım'ın daveti üzerine katıldım. E, belediyenin düzenlediği bir organizasyon. E, çok güzel bir organizasyon, müthiş bir organizasyon. Burada bulunan değerli sanatçılar her biri e, kendi duygularını, Cide'yi kendi duygularıyla anlatacaklar e, bu çalıştayda. Hepimiz bu amaçla burada toplanmış bulunuyoruz. E, halk gelip geziyor, bakıyor bizim tekniklerimize, çalışmalarımıza. E, bu anlamda önemli. Diğer bir boyutuyla da e, Cide'nin tanıtımı açısından, dünyaya tanıtımı açısından sanatçılar aracılığıyla e, duyurulması bu çalıştayların en önemli boyutunu oluşturuyor. Düşünün, benim sanal sayfalarımda beş bin kişi var. Bunların büyük bir çoğunluğu ulusal ve uluslararası anlamda sanatçılardan oluşuyor. Ve biz bu paylaşımlarımızla Cide'nin tarihi dokusunu, muhteşem doğa görüntülerini tuvallerimize aktarıyoruz ve bunları paylaşıyoruz sayfalarımızda. Bu şekilde de Cide'ye, Cide'nin tanıtımına katkıda bulunmuş oluyoruz. Şimdi hem bu resimde henüz tabii yeni başladım, altyapıyı oluşturdum. Şu anda belediyenin konuk evi burası galiba. Burada penceremden gördüğüm Cide'nin görüntüsü, şu anda tabii anlaşılır değil henüz, taslak halinde olduğu için Cide'yi çalışıyorum ama kendi yorumumla çalışıyorum. Cide'nin bütün dünyaya duyurulması gerektiğini düşündüğüm için de yuvarlak biçimlerle <laughs> yola çıktım ve onun içinde Cide yer alıyor. İkinci çalışmam daha bağımsız bir çalışma olacak. Cide'yi değil, Türk dünyası içindeki Cide'nin yeri olacak. Burada taslak halinde arkamda o çalışmada bu şekilde olacak. Ve tabii belediye başkanımıza sanata olan bu katkısı, Cide'ye bu kadar sahip çıkıp bu şekilde bir sanat yoluyla, entelektüel anlamda e, tanıtım yoluna gitmesi takdire şayan bir davranıştır. Kendisini e, tebrik ediyorum. Aynı zamanda da teşekkür ediyorum.
Adım Ülviye Hamzayeva. Azərbaycandan gəlmişəm. Naxçıvan Özərk Cümhuriyyətindən. Bizim kuratörlərimiz Aynur və Zivər bəy dəvət etdilər. Onların dəvəti üzrə buradayım, Cide'deyim. Ve çok muhteşem bir çalıştay geçiyor. Biliyorsunuz çalıştayımızın ismi Rıfat Ilgaz adıyla bağlıdır ve burası da Rıfat Ilgaz'la bağlıdır. Onun için de biz bu çalıştaya seve seve geldik. Çünkü Rıfat Ilgaz bize de yakın olan bir isim. Biliyorsunuz Nazım Hikmet'tir, Rıfat Ilgaz'dır, bizim Hüseyin Cavid'dir ve birçokları o dönem çok ağırlıklar içerisinde ve çok zəhmətlər çəkərək birçok maraqlı yazılar yazmışlar. Kendi kendilerine bir devrimcidiler ve bu gün de onları biz anırıq ve bu gözəl çalıştayda məhz Rıfat Ilgaz'ı anmaq üçün ən böyük, mən deyərdim ki, Cide üçün ən böyük bir hədiyyədir. Rıfat Ilgaz'ı rəsm etdim. Çünki Cide'yi gəzərkən bizim kuratörlərimiz bizə bilgi verdilər Cide haqqında, Kastamonu haqqında və e, burası Cide Rıfat Ilgaz'ın adıyla bağlı, bağlı olduğu için ben de məhz Rıfat Ilgaz'ı yapmaya karar, karar aldım. Biliyorsunuz her bir ressamın kendi fırçası var, kendi renkleri var, kendi ifade terzi var ve ben de kendi ketanımda məhz Rıfat Ilgaz'ı kendim bildiğim gibi ifade etmeye çalıştım. Burada bakarsanız Rıfat Bey'in çok güzel bir sözü var. Elim birine değsin, ısıtayım üşüyünce. Boşa gitmesin son sıcaklığım. Cide muhteşem bir yer. Cide insan elinin daha çok dokunmadığı bir yer. Burası vahşi güzelliğe sahip. Yani o alanlar kalmış. O da çok önemli. Çünkü biz insanlar tabiatla iç içe yaşıyoruz. Ve buranın tabiatı çok bozulmamış diye çok güzel. Buranın havası, buranın suyu, buranın denizi, her bir şeyi çok güzel. Ve yeşillikleri, buranın ormanları, insanları ve onun için de Cide'yi hakikaten çok güzel bulduk ve iyi ki de gelmişik diyorum.
Benim adım Farida. Farida Hamitovna. Özbekistan'dan geldim ama Antalya'da yaşıyorum. Birkaç yıl Antalya'dayım. Türkçe de burada öğrendim. Zaten dilimiz benziyor. Belki biliyorsunuz. Özbekçe, Türkçe çok yakın.
Portreciyim, portre çalışıyorum. Çoğunlukla bayan portreleri. Çünkü güzelliği ve sanatı yansıyan daha çok bayan yüzleri, gözleri, bakışları diye düşünüyorum. Benim şahsen fikrim. Cide'ye daha önce hiç gelmedim. Ee, geldiğimizde biraz geç kaldık. Karanlıkta çok bir şey göremedik. Dün biraz dolaştık. Evet, çok güzel yerleri var. Sahili çok güzel. Doğası mükemmel. Çok harika. Yemyeşil. Gerçekten harika bir doğası var. Çok sevdim.
Proje biz beş altı yıl önce başlatmıştık. Projenin ismi Kastamonu'yu tanıyalım, sevelim, resmedelim. Değerli eşim Ziver Kaplan'la birlikte başlattığımız ve amacımız on dokuz ilçenin tamamını sanatçıların fırçasından oluşan eserlerle tanıtmak. Ve bunu bugüne kadar şu anda on dördüncüsünü gerçekleştirmekteyiz. on üç ilçemizde bunu gerçekleştirdik. Bunlar, bu proje beğenilerek geleneksel hale de geldi. Örneğin Taşköprü'de üç yıl boyunca biz bunu gerçekleştirdik ve yaptık. Şu anda ikincisi yapılarak yine çok mutluyuz. Cide'de de geleneksel hale getireceğiz bu projeyi. Her çalıştayımıza farklı ülkelerden farklı sanatçılar gelecek. Böylece biz Cide'mizi daha çok ülkeye, daha çok Türk içerisindeki, Türkiye'miz içerisindeki il ve ilçelerden katılacak sanatçılara da tanıtmış olacağız. Çünkü gerçekten güzelliğiyle bu tanıtıma layık bir ilçe. Çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Bahsettiğim gibi şu anda dört ülkeden sanatçı var aramızda. Onun dışında Türkiye genelinden katılanlar var. Çok muhteşem bir kadroyla birlikteyiz. Ben her zaman şunu söylerim, birçok sanat dalının sanatçılardan çok isim tanırız ama resim sanatından kim ne kadar sanatçı tanıyor, hangi ressamların isimlerini biliyoruz diye sorduğumda toplum içerisinde cevap alamıyoruz. Bu projemizi halkın ayağına indirerek biz onları bir sanatçı nasıl çalıştığını, boş tuvali nasıl bir eser haline getirdiğini göstermekteyiz. Sanatçılarla bizzat tanıştırmaktayız. Onlarla tanışarak onlara sanat konusunda, resim konusunda sorular sorup cevap alabiliyorlar ilgilenen kişiler. Ve dediğimiz gibi şu anda ikincisiyle on sekiz sanatçı, otuz altı tane eserle güzel bir sergi hazırlığı içerisindeyiz. Sergimiz ayın yirmi birinde olacak. Bütün Kastamonuları, sanatseverleri, Cide'deki bütün kardeşlerimizi bu sergimize davet ediyoruz. Onlarla o sergide buluşmaktan çok mutlu oluruz.